Vermeyeyim. Şimdi
Hadi güzel bir poz ver oğlum.
oğlum veremem bugün sana poz be ya.
Niye?
Lan
Herkese veriyorsun.
hastayım oğlum.
Doğuşta hastasın kardeş. Hadi bir poz ver şöyle. Seksi bir poz ver.
Ona da aynı numara.
Ne yapacak?
<laughs>
Ne yapacak?
Yapıyor zaten. <laughs>
Ne aynı numara ya? Ne, ne, ne numarası oğlum?
Yok bir şey.
Ne numarası oğlum? <laughs> Ya Seko ne yapıyorsun sen?
Anne.
Ne yapıyor harbiden mi? Niye bakışıyoruz oğlum böyle?
Şu anki hal ve hareketlerimi internette yayınlayabilir istersen.
Yok canım. <laughs>